Makine mühendisliği hesaplamaları AutoCAD Mechanical'ın sunduğu önemli özelliklerden bir diğeridir. Bu örneğimizde makine mühendisliği hesaplamalarından birisi olan eylemsizlik momentine bakacağız. Calculation bölümünde hesaplamalarla ilgili komutlar yer alır. İki boyutlu sonlu elemanlar analizi, eylemsizlik momenti, bunun dışında önceden tanımlı temel kesitlerin eylemsizlik hesabı, kam hesabı, mil hesabı, civata bağlantısı hesabı, rulman hesabı gibi değişik hesaplamalar yer almaktadır. Eylemsizlik momenti hesabı için komutu çalıştırdığımızda ilk olarak kapalı bir kesit seçmemiz istenir. Kapalı kesitin iç noktasını seçmemiz gerekiyor. İç noktasını gösterdikten sonra kontur size ışıklandırılır ve doğru bir kontur olup olmadığı sorulur. Evet ile devam ederiz. Daha sonrasında ise yük durumunun yönü girilmesi gerekir. Bunu da açı değeri girerek ya da isterseniz işaretleme ile tanımlayabilirsiniz. En sonunda bir tablo ortaya çıkar ve bu tabloda belirttiğimiz kesitin eylemsizlik momenti ile ilgili hesap sonuçları listelenir. Yeniden komuta girdiğimizde burada dikkat ederseniz 3 farklı alanımız var. Her birini teker teker işaretleyerek de hesaplama yaptırabiliriz. Yeniden yükleme durumunun yönü sorulur. Yine aşağı doğru olacağını gösterdim. Hesaplama bloğu için bir isim verdik ve hesaplama bloğunu kesitin hemen üstüne yerleştirdik. Eylemsizlik momenti hesabının bir kere daha çalıştırıyorum. Bu sefer burada görmüş olduğunuz kesiti kullanacağız. Kesitin iç noktalarını teker teker seçiyorum. Kesitin taranmış hali doğruysa devam ediyoruz. Yine yükleme durumunun yönü. Sonuç bloğu için bir isim veriyoruz ve sonuç bloğunun yerini göstermeniz yeterlidir. Dikkat ederseniz yükleme durumunun kesitin konumunun sonucu etkilediğini buradan görebilirsiniz. Hazır tanımlı belli bir profilin eylemsizlik momentini alabilmek için ayrı bir komutumuz daha bulunmaktadır. Bu komut ile 4 farklı profil seçimi arasından seçim yapılarak Elbette bunların boyutlarını da tanımlayarak hesaplama yaptırabiliriz. X ve Y yöndeki yüksekliklerini giriyorum. Et kalınlığını giriyorum. Ve AutoCAD Mechanical bize bu profilin hesaplama sonuçlarını bir blok olarak vermiş oldu.